Merhaba yine arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayım.
Afraid of you.
Ben Mekan Eğlenceler'in Kay. Bugün Bioshock Infinite oynuyoruz. Umarım oynayabiliriz. Oyuna giriş kısmı böyle.
Are you going to just sit there?
As compared to what? Standing?
Not standing, rowing.
Aralarında konuşuyorlar.
Rowing? Hadn't planned on it.
So you expect me to shoulder the burden?
Evet, bize bir kutu verdi.
What's this?
Bakalım bu kutu neymiş? Ne varmış içinde?
No, but I do expect you to do all the rowing.
And why is that?
Coming here was your idea.
My idea.
I've made it very clear that I don't believe in the exercise.
The rowing.
No. Imagine that's wonderful exercise.
Then what?
The entire thought experiment.
Kaç gündür video gelmesi sebebi
Excuse me. How much longer?
One goes into an experiment knowing one could fail.
sınavlarımın olmasıydı.
But one does not undertake an experiment knowing one has failed.
Ondan.
Can we get back to the rowing?
I suggest you do, or we're never going to get there.
That'll work.
Silah, fotoğraflar, bir de anahtar.
No, I mean, I'd greatly appreciate it if you would assist.
Anahtar üstünde kafes işareti var.
Perhaps you should ask him. I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
Dışarıdan ses gelebilir.
I suppose he does, but there's no point in asking.
Why not?
Because he doesn't row.
Hala var mı?
He doesn't row?
Evet.
No, doesn't row.
Kara gözüküyor.
Ah, I see what you mean.
Yeni şeyler gelecek. Birincisi bu. Diğeri Dishonored, diğeri de MF 2013.
We've arrived.
Aslında bu videoyu pazartesi çekmeyi düşünüyordum ama işte
Shall we tell him when we'll be returning?
Would that change anything?
It might give him some comfort.
At least that's something we can agree on.
nereye gidiyorsunuz beni bırakıp?
Hey! Is somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
Maybe there's someone inside.
Allah. Bu şekilde gidelim. Tak.
Excuse me. It's Booker DeWitt.
Kafalar. İngilizcem o kadar iyi değildi.
I guess you're expecting me?
Şimdiden benden çevirimi beklemeyiz. Bazı şeyleri belki çevirebilirim. Eğer ki illa çevirimi istiyorsanız. Bakın.
Good luck with that, pal.
Evet. Bir şekilde günahlarına bakma yeriydi galiba. Şöyle. Oyunu ne zamandır bekliyorum aslında.
Ve beğendim. Şu bir video çekmişti. <laughs> Şanslı videoda yarısına kadar görüntü var, sonrasında yok.
Is anyone here? Hello?
Azizliğine uğramıştık. 25 dakika çekmiştik. Bu sefer 15 dakika çekmeyi planlıyorum. Telefon. FPS'ler ise çok düşük. İlk diğer oyunlarda FPS alırken FPS evet. Alırken şimdi hiçbir şey almıyorum. Yani hiçbir şey almıyorum ben. 3 FPS alıyordu. Şimdi ise 20 FPS'ye geldi. İyi, tamam. Kanlar kanlar. Meyve yiyormuş adam. Yemek yerken yapmayayım bari arkadaşlar. Bir şey kaçırmak istemiyorum. Kan izleri. Heykeller. Oo.
Shit.
Tam her zamanki paralı olan. Katile bak, adam sigara içmiş yahu. Kardeşim geçmiş olsun, çok kötü ölmüşsün. Harbiden kötü ölmüş. Yani kim yaptıysa manyakmış. Geçmiş olsun. Ah. Evet. Karşıda ne varmış? Şöyle yüzerek gidemeyiz ya. Şehir var karşıda. Ben hiç girmek istemiyorum bu tür yerlere. Şöyle paralarımızı alalım. F'e basalım mı?
Wait a minute, that card.
Evet. Heh. Oy. Ne oluyor lan?
What in the world is...
<laughs> Ne oluyor lan? Mahşer günü. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Ay. Ben geri gitmek istiyorum. Ben geri gitmek istiyorum. Hayır. Ulan karşıdaki şehirdeki insanlar hiç fark etmiyor acaba. Tek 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 tek. Açalım. Girelim. Video sesi 7 dakika olmuş. 15 dakikada bitecek.
All right. Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
Ah.
<clears throat> Şimdi oturacağımızda ne olacağını bir tartışalım. Buradaki kapanlar kollarımızı kapanacak. Buradaki ayaklıklar da kapanacak. Oturalım bakalım.
So now. Help! Go!
Make yourself ready, Pilgrim.
Şimdi ah dersin.
The bindings are there as a safeguard.
Her bulduğun yere oturmayacak. Tehlikeli gidecek.
No! No, no! God damn it!
Ascension.
Ölüyordun işte.
Ascension in the count of 5.
Neden iş yaptın?
Count of 4.
No, no.
Hayır hayır hayır.
3, 2, 1.
Geçmiş olsun kardeşim.
Ascension. Ascension.
All right, just stay calm.
5,000 feet. 10,000 feet.
Yükseliyoruz. Yükseliyoruz, yükseliyoruz, yükseliyoruz.
15,000 feet.
Yükseliyoruz. Oo.
Hallelujah.
Nereye geldik biz? Oo. Oh. Hop, paraşüt açıldı. Vay anasını. Güzel bir yere geldik. Tatil için uygun. Otel fiyatları ne kadar acaba? İndiğimde ilk işim bunu sormak olacak. <laughs> Amerika bayrağına benziyor sanki biraz. Bir dakika. Şunu yapmam gerekiyor. Bu öne dursun. Ay, konumu yok. Tamam. Yaptıktan sonra buna takabiliriz. Evet. İniyoruz bir hadi bakalım. Ya arkadaşım her bulduğun yere oturmayacaksın dediğim gibi. Sonra seni başka yerlere oturttururlar. Değil mi? Bakalım bakalım. Karakterimiz adı David bilmem neydi. Unuttum. <coughs> Ay, biraz daha hastayız. Tamam. İnelim bakalım. O amcaya bak. Herkes tapıyor amcaya. Ne iş? İlah. Sakal. Amca. Sakallı amca. Evet. Bu adam kime benziyor? Bakayım. Ha. Oyun dondu zannediyorum. Hep böyle üçüncü oynayışı. İlkinde oyunu bitirdim. Şimdi ise sizlerle oynuyorum.
Bu arada Darwin'e evet. Aynen. Şöyle bir gidip bakalım. İlk soracağım soru bu su nereden geliyor? Burada deniz var mı? Hayır, bunu söyleyeyim bana. Burada deniz var mı arkadaşlar? Burada deniz ne arar yani? Amerika'nın tepesinde bir şehir. Otantik yerlerdeyiz. Şöyle bir bakalım. Şimdi millet dua etmek istediğinde buraya mı geliyor? Siz de buna tapıyorsunuz herhalde mal gibi oyuncak falan. Ama hepsini alırım arkadaşlar. Mal mısınız siz? Niye bırakıyorsunuz ki? Tanımadığınız birisi. Şöyle bir gidelim. Bir de şöyle gidelim. Evet. 11 dakika oldu. 4 dakika, 4-5 dakika sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum ki az olsun.
Excuse me. Where am I?
Neredeyim ben?
Heaven, friend. Or as close as we'll see till Judgment Day.
Best keep such questions to myself, unless I want to get
İnelim bakalım.
And every year, on this day of days, we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Comstock.
Amca konuştu. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz siz?
We recommit through sacrifice and the giving of thanks, and by submerging ourselves in the sweet waters of baptism.
Abla. Yanıma gelebilir miyim abla? Ah abla. Ne işiniz var sizin erkeklerin arasında?
And lo, if the prophet had struck down our enemies at Wounded Knee and not railed against the Sodom beneath us, it would have been enough.
Ha abla. Sen biraz konuş bakayım.
If the prophet had just railed against the Sodom beneath us, but not accepted the three golden gifts of the founders, it would have been enough.
Ay ah.
If the prophet had just accepted the three golden gifts of the founders and not prayed for our deliverance, it would have been enough. If the prophet had only prayed for our deliverance and not led us to this new Eden, it would have been enough. If the prophet had just led us to the new Eden.
Tamam lan yeter.
Is it someone new? Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our prophet, our founders, and our Lord?
Ne diyor? Ne diyorsun? Tamam, tamam abi, pardon abi. Aç. Yolu aç. De bakalım.
I just need passage into the city.
Ne bakalım? Ne bakalım?
Passage to the city.
Artist. Artist. Ah kel.
Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
Sen de bakalım. Seni hiç severim. Pis kel. Baksana. Tipe bak.
Will you be cleansed, brother?
Senin gözlerini hiç sevmedim.
This or turn around and get back on that.
Senin gözlerini hiç sevmedim.
Hey!
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
Evet. Vaftiz ediyorlar galiba. Günahlarından bağışlama.
In the Columbus.
Tertemiz biri olarak çıkacak. İyi, gözlere bak, çarpılmış adam.
I don't know, brothers and sisters, but this one doesn't look clean to me.
Neydi bizim buradaki hani muska yapıp veriyorlar ya, buna benziyor.
Who's there? Who's there?
İyi, sus ama. Sus sus.
What do you want?
Sus sus, hiç konuşma. Oo. New York. Burası New York. New York. Ağzımıza yedik bozuk. Ağzımıza yedik. Washington'un ne işi var burada? Franklin'in ne işi var burada?
We know because the angel Columbia
Uçsuz bucaksız bir yerdeyiz. Değiliz tabii. Bir şey yaparız.
She granted a sword of gold so that Eden would have strength that set her above all other nations.
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one.
Biri kılıç,
To Father Franklin,
I need to find a landmark to figure out where
biri savaş herhalde,
Eden might have
the hell I am.
diğeri anahtar, bilgi.
industry that set her above other nations.
Bu ne? Bunu çözemem.
To Father Jefferson, a scroll, so that Eden might have laws that set her above all other nations.
Allah kabul etsin.
Our prophet fills our lungs with water, so they may better love the air.
Evet, teşekkür ederim. Şöyle paralarımızı alalım. Adam da öldürmüş ve bizi. Al işte
He who crossed the Delaware with flaming sword and wings of angels, watch over me and lend me strength.
vaftiz ettik. Böyle miydi o ya? Vaftiz mi? Vaftiz. Vaftiz olmak çok salak. Vaftiz olur ama.
Shield my mind from fear and doubt.
Şöyle gidelim.
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools. All right.
Ay.
Still got a girl to find.
Biz Müslümanız kardeş. Bu tür işleri bize ulaştırmıyor. AD yazısı ne anlama geliyor? Oo, iniyoruz. İyice Star Wars'a döndü lan bura. Star Wars. Dü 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 dü. Ya ne yapıyorsunuz siz? Şu bak. Bak.
I know, Mr.
It's got a waterfall.
Rossignol.
Pardon arkadaşlar, kapı açılmış.
I've never had an oyster.
Just missed it.
<laughs> Mr.
Bir de bakıyorsunuz yüzüme.
Rossignol, you are terrible.
Bak daha yeni çıktım bak. Bak neresi burası? Kilise. Daha yeni çıktım. Sizi çarparım bak. Vaftiz edildim ben. Adam olun. Hiç günahım yok benim. Her şeyi ye zaten.
Yeah, inconvenient when buildings don't talk on time. Yesterday I had to take a gondola, rubbing elbows with all sorts.
Çöpten bulduğunu yersin. O banktaki şey yersin.
Morning. Good to see you.
Hırsızlık da yaparsın. Sen tabii kel değilsin. Ne ara işe girdin? Klonlamışlar. O. Kastı lan. Ne geldi öyle? Siz göreceksiniz. Toplum içinde yiyişmek ha. Hiç yakıştıramam. Böyle dini bir devlete yapılacak şey. Şöyle gidelim.
Perfect day for the celebration.
Father Comstock must have foreseen. Oh, that statue. Like does not matter to the Liberty Scout.
Sus lan.
There's no room for preference, only to
Saltonstall's all right, I tell you.
Şöyle gidelim.
Says he's for faith.
Merhaba.
Never hire an artist, my dear fellow. They are a temperamental and unreliable lot to a man.
Bak ya. Adama bak. Ya zenginsin
Uh-huh.
I told him that the park is exceedingly far behind schedule.
anladık da niye yaptırıyorsun başkasına?
The landscaping is half finished.
Biz bu tür kişilere toplum içinde kodaman diyoruz.
The statuary hasn't arrived. The fountain is full of rainwater, for God's sake.
Evet. Kodaman.
Even the marigolds are still unplanted. All work which should have been done months ago.
Öküz işte. Görmemişim, parası olmuş. Bir şey ayakkabı boyamış.
Uh-huh.
Do you know what he told me?
Burada bir şey var ki.
He said that he was tired, that the work had taken much from him.
Kısa kısa film gibi bir şey. Sus sus sus.
I said, good God, man, don't tell
<clears throat> Kısa film izleyelim. Heykel. Prophet. Prophet. Nerede Prophet? Christ'lik Prophet. Haha. Ay öleceğim espride. Şunu bir daha yapayım. Bitti. Oh. Tamam lan bu. Ha şey çöktü.
me about details, just get it done.
Ya.
Uh-huh.
Şu şeyi yapmam gerekiyor.
You almost finished down there?
Ondan bir dakika.
Sir.
Saate bakmak için. Ah, evet. Sigarası da yakmış. Film çok kötüydü. Biz bunun için para veriyoruz. Sinemaya. Yok yok. Devlet sineması kötü ya.
Fair.
Oo, o ne? Birlikte bakalım mı?
That's enough. You said paper this morning?
Mm-hmm.
Güzelmiş.
Horrible what the Vox did.
Oradaki amca değil mi o?
There's no sense in reasoning with those things.
Sakalları dalgalanıyor.
Comstock will handle them.
İzleyin izleyin. Merhaba. Gazete var mı gazete? Bugün ne var? Kötü haber yok inşallah. Cevap ver lan bana. Bakayım ne olsun. Out Columbia. Columbia gazetesi. Sen vermedin gazete ama parasıyla yine. FPS düşmüşlerdi. Size de geleceğim, bekleyin. Orada yemek yerler.
This, Vox Populi that. Now, what does Vox Populi even mean by this?
Of. Bıçağıyla birlikte yedik.
It's Latin. It means...
Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim derken bu soğukta ne yapıyorsunuz siz? Belediyenin şeyiyle oynanır mı? En yakın polise sizi şikayet edeceğim. Sizi çocuk şubeye getirsin. Dinliyor musunuz lan beni? Ha? Suyla oynanır mı lan? Nimet nimet. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Seni içkin içe biraz ne bakalım? O ata bak. <laughs> Allah. Tövbe çarpıldı. Amca sen bu atı değiştir. 2 yıl garantisi vardır bu atın. Ne olsa elektronik var. <laughs> Şu marka vermeyeyim de. Vermek istemiyorum yani. Polis bey. Size şikayetim var. Şurada çocuklar suyla oynuyor.
Sorry, pal. You gotta wait like all the rest.
Lütfen onları bir alın. Dinliyor musun beni? Dinleyeceksin lan benim. Ben vatandaşım bak. Seni şikayet edeceğim. Alkışlayın, alkışlayın. Oley. Seni de ittireceğim aşağı. Hiç mi korkmazsın be? Aşağıda ne var diye. Oo, yandan sıyrıldı biraz bak. Bunu fark ettiniz mi?
Columbia Raffle and Fair. Huh.
Kaç dakika oldu lan?
He's strong in the sword, but a bit weak in the key.
Birazdan bitiririz. Kısa olsun çünkü işim var yine. Şurada göreyim, merhaba.
Oh, honor system, eh?
Oo can. Can.
And light variable winds throughout the afternoon.
Başka bir şey, ha, para.
Here you go.
Bunları da yerim. Zehirlenirim meyveni. İçkiyi vurduk herhalde dibe. Kapı çaldı arkadaşlar. Geldi bir de. Hadi hatta videoyu bitireyim. Ama ben kapı Baktım. Evet arkadaşlar, geldim. Özür dilerim. Ben Mekan Eğlence'den Gökhan. Bu bölümde bu kadar olsun. Videoyu kesmek. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Bioshock Infinite bölüm 1'deydiniz. Bölüm 2'yi pazartesi günü çekeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Çekilişimiz vardır kanalda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.